A T M'lerde diğer insanların bilip bizim bilmediğimiz bir şey var ya. kırk beş dakika ne yapıyorsun o içine tükürdüğümün makinasının başında arkadaş? Tetris mi oynuyorsun? Sokuyu kartı çıkartıyor, sokuyu çıkartıyor. Ağaç oldum arkada. Bir tane koyacağım ense kökünü A T M'nin içine sokacağım onu. Vebalı gibi ses çıkartıyorum arkada. <coughs> Falan hani artık diyorum. Dönüyor biraz beklettim ama diyor. Yok bekletmedin. Yaşlandım ulan puş. Biraz daha beklesem emekli maaşımı çekeceğim. Dizi mi izliyorsunuz iki sezon, ne yapıyorsunuz o içine tükürdüm makinasını? İki tane işlem var lan. Para çekersin, para yatırırsın. E F T yaparsın, havale yaparsın. Lan birini Allah'a havale etsen bu kadar uzun sürmez ya. Benim işlemlerimin hepsi otuz saniyede bitiyor. Millet istavrit sırasında bekleyen balıkçı gibi oraya o çöküyor oraya. Allah'a şükür bugün de gerildik. Neyse ne yaptınız, bitti mi finaller? Ne finali lan bu bu kadar iki aydır olimpiyat finallerine falan mı katıldınız anasını satayım? Bu kadar çalışma bak, astronot olmazsanız Allah belamı versin gönül koyarım. Yalnız kanki ne kopya çekiyorsunuzdur size ya online ya sınavlar. Telegram grupları, WhatsApp grupları, altı kişi danaya girer gibi bir sınava giriyorsunuz değil mi? <laughs> Amına kodumu yakalayayım ama. Sonra yüksek aldı mı da anne çok çalıştım bak seksen aldım. Yalnız hakikaten çok merak ediyorum. Yarın öbür gün siz doktor olduğunuzda biz ne bok yiyeceğiz? Ameliyat yaparken YouTube'dan videosunu açtırmayasınız. Nasıl yapılıyordu diye dur bakayım acık. Oradan bakıp buradan yapmaya çalışmayasınız. Hastada solunum durdu. Aa, s**. Ne yapacağız şimdi? Sar bakayım videoyu ileri sar. İleri sar. Var mı orada solunum durdu mu ne yapılıyordu diye. Ya siktir çok yaşamaz zaten bu. Öldü deriz. Öldü. Kalbi yetmedi. Yayın tabii ki var. Lan yağmurlu günde doğan güneşlerim. Buna koyayım lafa bak. Ben sizi hafta sonu ne zaman yayınsız bıraktım ya? Bugün de var, yarın da yayındayız. Bak yarın, bugün söyledim şimdi, yarın bana gelip de abi yayın var mı derse Allah belamı versin şapella be. Sınavları neden sordum arkadaşlar? Yok lan geleceğiniz falan çok umurumda değil, açık konuşalım. Ya artık biz dostuz sizle biliyorsunuz yani. Yani şu an bu story'i izleyen, evet sana diyorum. Yani ben aranızdan bir astronot çıkacağına inanmıyorum. Ya inşallah çıkar da ben göt olurum. Yani samimi söylüyorum. Adımız Göte Berke çıktı bu ara. O kelime şakası. Güldür güldür. Neyse ee, arkadaşlar siz sınavlara çalışınca benim kanal rekor kırmıyor. <laughs> Ben ne var lan, diğerleri gibi yapmacık mı olayım size? Arkadaşlar her şeyden önce sınavlarınız, lütfen derslerimizi çalışalım. Ben biliyorum zaten çalışmayacağım amına koyayım. Çalışacağım mı? Yok. Hoca orada ders anlatıyor, sen alttan bilgisayarda takılıyor. Ben bilmiyorum, ben seni sıçtım boku biliyorum. Bir de sizden ufak bir ricam olacak. Lütfen ben iki gün üst üste story atmayıp yayın yapmayınca abi ne oldu öldün mü amına koyayım diye böyle D M'den spam atmayın. Ben de bir insanım. Tamam tip olarak çok anımsatmıyor olabilirim ama benim de bir hayatım var. Story'e bağlı solunum